Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tylax ve bugün
Hoş geldiniz.
sizlerle beraber P E S Ligi'ne ikinci haftasıyla devam ediyoruz ve bingo maç, heyecan verici bir maç, kim yenecek, kim kalacak bir maç. Arkadaşlar
Arkadaşlar kim yenecek diye sormayın çünkü biz yeneceğiz.
takımları gösteriyorum kısaca arkadaşlar. Karşı takımdaki oyunculara bakıyoruz. O da yedikleri çıktı. Ben de yedikleri çıktım. Şu an kimi yeneceği zaten kartları görüyorsunuz. Kadro gücü olarak o önde ama tabii ki inanç olarak biz öndeyiz diyelim. Dalalım. İnandık. Kazanacağız.
Zaten siz anca inanırsınız kazanmaya. Biz kazanırız.
Aynen. Bu arada arkadaşlar haft yani birinci haftanın puan durumunu koymuşumdur ve berabere bitti arkadaşlar ilk hafta, yani bir S ile bitmedi. Yani liderle bitiremedik.
İki lider.
İki liderle bitirdik. sekizde sekiz bitirdik.
Arkadaşlar ben iki bin on dört yılından sonraki Fenerbahçe gibiyim. Sürekli kendi evimde kaybediyorum, deplasmanda kazanmaya başladım.
Ben de, ben de aynı <laughs> şekilde gidiyorum.
Yani böyle bir sıkıntı var. Olmasa lider kapatacaklar ama maalesef.
Biz kendi sahamızda kazanamıyoruz arkadaşlar. Maalesef. Taktik. Taktiği uygulamayı unutmuş.
Allah. Hadi be.
Arkadaşlar taktiği görüyorsunuz siz şu an. Ama o görmüyor. Yani isterse görebilir de.
Defans oyunu arkaya almıştır.
Evet. <laughs> Arkadaşlar takımı komple geriye aldım çünkü bizim ikinci yarıya kadar direnmemiz lazım. Oyuncu değişikliklerine kadar.
Stoperler birbirlerine çok yakın oynuyorlar senin. Senin stoperler birbirlerine yakın oynamıştır o yüzden.
İndirdik şimdi. Kafa topu.
Hadi.
Topu engelliyoruz. Birinci yarının böyle bitip ikinci yarı değişikliklerle kazanmayı hedefliyoruz.
Değil.
Bakalım kim kazanacak. Selçuk sence kim kazanır?
Arkadaşlar ya sencesi mi var? Tabii ki de ben kazanacağım da.
Arkadaşlar kaç fark atayım sana?
Hadi Marcus. Hadi.
Kaleci Anderson.
Ya. Sen Anderson'u beğenmiyorsun da Anderson aslında bayağı
Beğenmiyorum arkadaşlar ama bazen yakından iyi tutuyor. Uzaktan berbat bir kaleci. Savunacağız arkadaşlar. Sonuna kadar savunacağız. Bir gol yersek sıkıntı yok ama çok fazla yersek bizim takım için çok kötü olacak. Şimdi ileri doğru oynattık.
Oha, mermi gönderdi resmen.
Aa, kim mi?
Hadi Llorente, hadi Llorente ya.
Arkadaşlar yenmeye hedefliyoruz. Şöyle bir orta.
Paslar geçse. Ya şu pasların geçmesi lazım artık, yeter.
Alexander Arnold. Castellanos. Modric. Modric yapma Modric.
Hiçbir pas geçmedi ya. Böyle bir saçmalık olabilir mi?
Modric yapma Modric. Arkadaşlar bu arada bingolu maç olduğu için bir kişi silinecek iki takımdan. Bir tane bir kişi gidecek.
Bunu bana da çekeceğiz arkadaşlar Gazap Production'a.
Oradan da izleyebilirsiniz. Ayağını sakatlayalım şu adamın. Alexander Arnold. Modric. Kafa topu da indirdik. Şimdi bir daha kafa topu.
Ronaldo'ya vermedi oyun var ya, yemin ederim Ronaldo'ya vermedi ya.
Neymar. Neymar. Verdi Lautaro. Lautaro'dan pas Castellanos.
Castellanos kim ya? Ah sen Castellanos.
Palmer. Alexander Arnold.
Ve ilk yarıyı bitiriyoruz. Tahmin ettiğimiz gibi sıfır sıfır bitiriyoruz. Çok güzel. altmışıncı dakikaya kadar böyle getirsek güzeldir. Ondan sonra oyuncu değişikliklerle bomba gibi devam edeceğiz.
Ondan sonra gol beklersin. Hadi.
Alamadılar. Bir tane golü bulursak çok güzel olacak. Vuruyor. Henderson kurtarıyor. Nunez'e karşı. Tamam, güzel güzel güzel, sakin. Sakin bir oyun sergilemeye çalışıyoruz. Henderson eline bıraktı. Modric. Henderson çıktı aldı şimdi. Çok tehlikeye gelmeye başladı karşı takım. Direkt onu da atamamıştı aslında ama offside var tabii ki de.
Offside mi? Kafası geçmiş galiba sadece.
Kolu geçmiş.
Kafası da geçmiş kanka.
Kafası kol işte. Alaba al, Alaba foul dediler.
Ya var ya.
Ve gol yedik.
Gol, gol, gol.
Demek ki oyuncu değişikliği sırası gelmiş demek oluyor arkadaşlar.
Nunes aslanım.
Ronaldo, Nunes.
Ronaldo'nun ayağını temizliyor Nunes. Ayakkabısını boyuyor. Abi kilo yapayım mı?
Cila yapayım mı diyor o da Nunes.
Abi kilo yapayım abi.
<laughs>
Abi yirmi milyon.
Oyuncu değişikliği sırası gelmiş. Oyuncular hiç oynayamıyor forvettekiler.
Biz sizden memnunuz çocuklar. Bizim çocuklar.
Ronaldo gidiyor. Ronaldinho gidiyor. Romario gidiyor.
Ronaldinho tehlikeli bak.
Messi gidiyor.
Kim geliyor?
Maradona gidiyor.
Sen alıyorsun galiba şu an.
Ne?
Sen tüm ilk on biri alıyorsun oyuna.
Evet.
Kaptanlığı Vieira'ya devrediyor. Dur bir dakika lan. Kaptanlığı Vieira'ya devredelim. Yok, Beckenbauer'e devredek. Bakalım bakalım ne olacak, ne bitecek.
Biz yeneceğiz arkadaşlar. Skor böyle biter bence.
Şimdi arkadaşlar takım tam anlamıyla başlayacak.
Ben size söyleyeyim. Ve bir sıfır yenildik.
Defanstan çekiyorum takımı.
Baksana defansta kaç kişiler. Ayılar.
Ronaldinho çok iyi.
Oyun var ya.
En baştan golü buluyoruz. En baştan değil ki. Oyuncu değişikliklerden sonra direkt golü tık diye buluyoruz Ronaldinho'da.
Ulan oyun var ya ulan oyun. Kimmiş orada değişti.
Romario verdi pasını. Ronaldinho
Ronaldo önde geliyor Van Dijk'ta ama topu alamıyor önüne. Neden?
vücut.
Ya oğlum o kadar önde geliyor. Ronaldinho da vücutlu. Ronaldo da vücutlu pardon.
Tamam da Vieira'nın boyu falan var ya.
Oğlum Ronaldo'nun boyu yok mu?
Lan anladın işte, kalıp farkı. Gövdesi daha büyük şeyin.
Neyin daha büyük?
Ronaldinho çok iyi bir atak. Çok iyi bir atak. İçeri doğru. Romario'ya doğru. Ronaldo'dan kafa denemesi olmuyor.
Yok abi oyun. İstemeyeceğim pas bile atamıyorsun. Hadi.
Sinan abi.
Yorum yok.
Ma.
Konuşursam çok ağır konuşurum.
Hayır. iki bir oluyor. Acilen gol bulmamız lazım.
Hadi çocuklar. Hadi aslanlarım. Saldırın ulan.
İzin vermeyeceğiz kazanmalarına.
Saldırın Telloğulları. Saldırın Seferoğulları. Bu arada arkadaşlar Talha Tellioğulları'nda.
Son anda kafasını vurdu ha.
Ay sana anla, son anda kafasını vuruyor. Takıma bir tık ileriye çekiyorum. Çünkü gol bulmamız lazım bir an önce. Yoksa maçı vereceğiz. Golü bulamaz. Vieira ne yapıyorsun? Çok hatalı oynuyoruz.
Bir dakika kafamda kentsel dönüşümler.
Derken golü bulduk.
Ve gol.
Çok hatalı, çok hata oynuyorduk.
Ve gol.
Oradaki hatalar bizi bitiren golü getirttirdi. Ve maç üç bir.
Tamam, nasıl atamadım? Ve maç bitti.
Maalesef kaybediyoruz. Bir tane oyuncumuz silinecek. Yapacak bir şey yok.
Maçı zaten biz hak etmiştik arkadaşlar. Maçın adamı Nunes. yedi buçuk ortalama.
Şimdi takımı karıştırıyorum. Bir dakika, hata Martinez'i koydum. Şimdi söyle.
Sen kimi koruyorsun?
Vieira defansif ortası.
Şu an defansif orta sahada mı bir ara?
Evet.
Ofansif orta saha.
Yapma ya. Oğlum sen benim kalecilerimden ne istiyorsun?
Henderson mı?
Evet.
Hadi hiç sevinmedim ya.
Benim kalecilerimden ne istiyorsun ya?
Ama kalecisiz kaldın sen.
Arkadaşlar benim bir sürü kalecim var da. Bir dakika, nerede o kaleciler?
Yani gidiyor yani. İyi olanlar gidiyor.
Arkadaşlar iyi olana gitmedi gördüğünüz gibi aslında da. Bir sefer
İyi kalecilerin gidiyor.
ya kaçıncı biliyor musun? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci kalecim.
Yo yedi değil. yedi, sekiz, dokuzuncu kalecim. dokuzuncu kalecim siliniyor arkadaşlar. Henderson. Maalesef, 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 maalesef,
Yeter lan yeter! Yeter!
maalesef gidiyor.
Oğlum ben ne niye sürekli kaleci tutturuyorum ya?
Bu takımı eski haline sokayım da. Takım böyle de. Tamam. Arkadaşlar. Ben kaleci de zannettim yine. Modric'i koydum oraya. Ama olmadı. Ya da sol açık dersin ya da e, sağ stoper falan der diye. Hazır mısın?
Değil.
Ne zaman sileyim?
Şimdi sil hadi ya.
Sildim. Henderson görüşürüz. Çok da umurumda değilim zaten. Hadi görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar.